Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce de mutlaka ismini duymuşsunuzdur. Country Balls yani Dictators No Peace diye bir oyun var arkadaşlar. Yani oyun aslında çok kolay ve basit ama ilk başlarda biraz zorlayabiliyor. Oyun hafiften de uzun sürebiliyor arkadaşlar. Ben de bugün bu bir seri ya da mini bir oyun şeklinde şey yaptım arkadaşlar. Yani ne söylenebilir bilmiyorum ama oyun çok da zor değil. Yani gayet kolay bir oyun. Yani sizin de beğeninize sunmak istedim arkadaşlar. Belki beğenirseniz seri gelebilir. Bugün küçük bir seri yapalım istedim. Yani gördüğünüz gibi ben belki Osmanlı sınırlarını yapabilirim. İki seri olarak. Neyse, oyuna yavaş yavaş geçelim. Burada uçak düşürdüğün zaman para kazanıyorsun. Uçak niye düşürüyorsun, düşürüyorsun onu anlamadım. Dünyada beşli, belli başlı ticaret noktaları var arkadaşlar. Almanya, İtalya, İspanya gibi. Hatta Amerika, Brezilya, Arjantin, Güney Afrika ve neden olmadığını olduğunu bilmediğim Somali veya Umman var. Hindistan, Avustralya, Yeni Zelanda, Endonezya, Çin, Güney Kore ve Japonya. Bunlardan ticaret yaparak para kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben bayağı bir ticaret yaptım. Ayrıca şimdi de ufak ufak Balkanlardan başlayalım. Hemen askerlerimizi hazırlayalım. Kara kuvvetleri, hava kuvvetlerimi yüzde yüz yaptım. Ordu kara kuvvetlerimi de yüzde yüz yapayım. Aynen, donanmamızı da yapalım. İlk önce hangisini yapalım? Ezeli düşmanımız Yunanistan'dan başlayalım. Burada asi arkadaşlarımız var arkadaşlar. Arkadaşçıl diyor. Bunlara para vererek propaganda elde edebiliriz. Ve de bu arkadaşçılar, asi arkadaşçılar ülkelerin kara kuvvetleriyle çarpışıyor arkadaşlar. Bu da aslında bizim için çok daha yani ilk saldırımızı gerçekleştirelim.
İlk önce kara kuvvetleri ve asilerle mücadele ediyor. Ondan sonra zaten bizim işimiz bir hayli kolaylaşıyor. Gayet iyi. Çarpışmalar tüm hızıyla devam ediyor ve savaşı kazandık arkadaşlar. Yunanistan artık bizim. Üretimlerini de arttırmamız lazım. Saniye başı gelirimiz artsın. Burada asiler var. Asiler ayaklanabiliyor arkadaşlar. Arkanıza hemen yetmiş kişilik bir birlik bırakalım. Çünkü adamlar ayaklanabiliyor yani. Hemen sırada Bulgaristan var. Bulgaristan ordusu otuz dört otuz iki'miş. Donanması yok. Hemen. Tamam. Hava kuvvetlerimizi geliştirmemize gerek yok. Hemen Bulgaristan'a bir savaş ilan edelim. Askerlerimiz gitsin. Oyun göründüğünden de kolay arkadaşlar. Hani herhangi bir devlet gelip size saldırmıyor. Daha ara sıra saldırıyor arkadaşlar. Genelde bu da güçlü ülkeler. Neyse, ticarette iyi, iyi, iyi zamanlar varmış. Türkiye'den pamuk ipliği alıyormuşuz. Arjantin'e satıyormuşuz. Hemen bunu da yapalım. Pamuk ipliği on. O çok güzel. Bin olarak aldık. Hemen Arjantin'e yollanalım. Buraya gelelim. Arjantin'e gelsin gemimiz. Güzel. Buradan yüzde yüz satabiliyoruz. O baya güzel oldu vallahi. Başka ticaret yapalım mı acaba? Burada boya varmış seksen. Onun hepsini alalım. Ve Avustralya'ya doğru yola çıkalım. Çünkü bunun yeri burada arkadaşlar. Neyin nerede satıldığını bilirseniz arkadaşlar bu gayet sizin için kolay olabilir. Hemen oradan Yeni Zelanda'ya gidelim. Bakalım uygulanan bir şey var mı yokmuş. yüzde yüz diyor, bizim işimize gelmiyor tabii ki. İnek varmış seksene. Hemen gidelim. Burada da Somali'ye satılıyor.
Güzel, buradan da satalım hemen. Paramız arttı. Ben Umman'a gidelim. doksan diyor ipek. İşime gelmiyor. Hemen Endonezya'ya gidelim. Bunlar da bizim işimize gelmiyor. Çin'e gidelim. Uygun bir şey var mı? Tabanca var. Alalım. Tabanca da şeyde arkadaşlar. Brezilya'da olması lazım. Hemen ticaret gemimizi yollayalım. Gelmesi biraz zaman aldı. Gördüğünüz gibi tabanca Brezilya'da satılıyor. Ve paramız iki yüz otuz bir oldu. Burada bir şey yokmuş. Amerika pazarına gidelim. Belki bir şeyler bulabiliriz. Geçen uçakları düşürelim ki paramız olsun. Hemen buradan Almanya'nın pazarına gidelim. Bakalım Almanya'nın pazarında bir şey yokmuş. Hemen İspanya'ya gidelim. Burada da bir şey yok. İtalya pazarına gidelim. Hala burada da bir şey yok. Türkiye, kendi ülkemize gelelim. Yine burada bir şey yok. Tekrar İtalya'ya gidelim. O kereste var. Hemen aldık. Kereste de Yeni Zelanda'da satılıyor arkadaşlar. Hemen girelim buraya. Çabuk hadi, çabuk hadi, çabuk. Çok yavaşsın. Hemen keresteyi buradan satalım. iki yüz elli bir olsun. Geçen uçaklara düşürelim. Artı altmış para veriyor. Tabii ki o güzel. Yine tabanca geldi. Brezilya'ya. Olmadı. Brezilya'ya satmaya götürelim. Burada atom bombası var arkadaşlar. Bunu da açmak için sekiz tane ülke fethetmemiz lazım. Tabancayı da satalım. Güzel bir paramız oldu. Zaten hızınızı aldığınız zaman arkadaşlar sizi hiç kimse tutamaz. İnek varmış burada. İneğin hepsini alalım. Ve Somali'ye götürelim. Umarım burada başka bir şeyler de vardır. Yokmuş. İneğimizi de sattık. Hemen Umman pazarına gelelim. Afyon varmış burada. Neyse. Biz savaşmaya bakalım arkadaşlar. Bir sonraki hedefimiz Romanya olsun. kırk, kırk altı, elli. Romanya sağlammış.
Tamam. Hava kuvvetlerimiz Türkiye Kraliyet diyor. Krallık yok ama padişahlık var. Buradan bilgi. Oyun bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz elli arası geçiyormuş arkadaşlar. Bu da ilginç bir şey. Mesela başka bir ülke aldığınız zaman Türkiye'yi bakarsınız, keşfedersiniz Suriye, Irak. Türkiye'nin oluyor. Burada bizde yok. İlginç. Hemen Romanya'ya savaşımızı ilan edelim. Buraya kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Oyunu beğenerek seri gelmesini istiyorsanız da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir şey. Oyun güzel ama çok da e, ağım şahım bir oyun değil. Romanya'yı da fethettik arkadaşlar. Arkamıza yine bir yerel ordu bırakalım. Ve üretimimizi arttıralım burada. Güzel. Ne kadar kara kuvvetimiz kaldı. Hemen buradan Arnavutluğa gidelim. Arnavutluğa bir saldıralım. Bu bölümde Balkanları hemen ele geçirelim. Güzel. Arnavutluk'ta fazla zorlanmadık. Romanya diyor. Evet. Asiler ayaklanmış. Ama bizim yerel, or- yerel ordumuz güçlü. Sıkıntı yok. Hadi bakalım şimdi Makedonya'ya gidelim. Ne diyor? Bulgaristan diyor. Hollanda sal- saldıracakmış benim buraya. Hemen yerel ordumuzu güçlendirelim. Tamamdır. Makedonya'yı fethettik hemen. Üretimlerimizi arttıralım. Sırbistan var. otuz iki ve otuz dört diyor. O zaman biz de askerlerimizi güçlendirelim. Ne diyordu? Hava kuvvetleri. Tamamdır. Şimdi Sırbistan'a gidebiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İtalya beş yıldızlı.
Buradan uçaklarımızı falan <laughs> düşürmeye devam edelim. Zaman geçtikçe tabii ki biz de güçleniyoruz. Ticaret diyor. Ne diyor? Bu pazardan indirimli ürün. Sıvı yağ alıyormuşuz. Türkiye'de satıyormuşuz. Tamam. Hemen gelelim. Japonya nerede? Japonya burada. Hemen ticaret gemimizi alalım arkadaşlar. Gönderelim. Nerede? Sıvı yağ yirmiden beri alıyor. Vallahi güzel. Çok oynadım ama bana böyle bir şey hiç gelmemişti. Hemen Türkiye pazarına yollanalım. Videomuz on üç dakika olmuş. Güzel, o bayağı iyi geldi para. Buradan da baharat varmış. Bunu da alalım. Nerede baharat? Romanya'da kurtardık Romanya'yı. Baharat da Çin'de satılıyor arkadaşlar. Nerede? Burada. Güzel, bu gayet iyi oldu. Hemen yine savaşımıza geçebiliriz arkadaşlar. Hollanda'da savaşmaya geldi bu arada. Aynen. Hollanda evine. Go home Hollanda. Go home. Bu Macaristan, Hırvatistan ve Bosna Hersek Avusturya'nın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu ve Çekoslovakya falan hep galiba bunu Almanya mıydı? Avusturya, evet. Buna da Macaristan'ın. Hemen buradan Sırbistan'a geliştirelim. Şimdi Bosna Hersek'e saldıralım. Yani çok fazla bir şey yok. Hemen bizim olur diye düşünüyorum. Öyle de oldu. Hemen üretimimizi arttıralım. Saniyelik gelirimiz artsın arkadaşlar. Buradan hemen Hırvatistan'a gidelim. Son olarak Macaristan'ı da alalım arkadaşlar. Hatta Karadağ da var. Karadağ'ı unuttum ben. Macaristan'da da fazla bir ordu yok yani. Uçağı düşürelim. yüz seksen falan verdi. Ha, burada Macaristan'ın ordusu da var. Doğru.
Güzel. Ordumuzu biraz daha toplayalım. Hatta bu ordu gücünü yüz yapayım. Bakalım. Herhangi bir şey yok. Tamamdır. Devam edelim. Hemen Sırbistan'a saldıralım. Pardon, Macaristan'a. Videomuz on yedi dakika falan olacak arkadaşlar. İki bölümde zaten istediğimiz sınırlara ulaşabiliriz. Aynen. Macaristan'ı da fethettik. Gelelim. Buraya, tamamdır. Karadağ'da aldık mı videomuzu bitirelim arkadaşlar. İtalya'yı da fethederiz bu bütçeyle. Sıkıntı yok yani. Aynen, Karadağ'da aldık ve savaşımızı bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Balkanlarda büyük bir hakimiyet sağladık. Eğer videoya uzun güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.